Herkese merhabalar. Aile T V YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz çocuk ve oyun. Çocuk ve oyun dediğimizde aslında temelde çocuğun dünyasından bahsetmiş oluyoruz. Çocuk demek oyun demek. Oyunlar çocuklar için fıtridir, bir ihtiyaçtır. Doğuştan itibaren hangi zamanda yaşamış olursa olsun doğumdan itibaren çocuğun bir ihtiyacıdır oyun diyebiliriz. Burada Gary Landres'in bir sözünü söylemek istiyorum. Kuşlar uçar, balıklar yüzer ve çocuklar oyun oynar deyince aslında oyunun ne kadar temel bir ihtiyaç olduğundan da bahsetmiş oluyoruz. Bu konu için de Hande arkadaşımın çok söyleyeceği şey vardır diye düşünüyorum. Meslekte bayağı kendisi oyun terapisti olarak da çalışıyor. Çocukları gözlemleme şansı çok oluyor. Çocuk ve oyun dediğimizde ne dersin diye sana uzatmadan sorayım.
Evet, çok güzel bir girizgah yaptın zaten ve dediğin gibi yüksek lisans tezim dahi yine oyun üzerine, oyun terapi üzerine yazılmış bir tezdi ki e, tabii ki bir oyun terapisti olarak bu konu üzerine söylenecek çok şey var. E, ve dediğin gibi herkesin fıtratınca aslında çocukların da dili oyundur. Biz yetişkinler terapilerde dili kullanırız, İletişimi kullanırız. Nasılsın, ne yapıyorsun, nasıl gidiyor, seni üzen ne, seni yoran ne, seni mutlu eden ne sorularına verilecek cümlelerle, kelimelerle cevapları vardır. Ee, ama çocuklarda böyle bir seçenek yok. Çocukla oyun odasına girdikten sonra, odaya girdikten sonra e, ne yapıyor bu anne baba sana ya? Sen ne yapıyorsun? Ne hissediyorsun? Oradan ne alıyorsun, alamıyorsun? Buradan ne alıyorsun, alamıyorsunu konuşamıyoruz. Onun yerine sembolik bir dili kullanıyoruz. Oyuncaklarla çocuk iç dünyasında bazen bastırdığı, bazen istediği, bazen hayal ettiği dünyayı bize oluşturmuş oluyor. Ve bunu yaparken içeride akan bir şeyler oluyor. Çocukta rahatlatan bir şeyler oluyor. Neden? Çünkü en kötü sonuç bazen belirsizlikten iyidir. Belirsizlik çocukları da insanı gerer, mutsuz eder. Çocuk içinde karışık ve kaotik bir dünyanın içinde anlamlandıramadığı, yorumlayamadığı, bazen karşılık bulamadığı, anlaşılmadığı dünyada oyunla birlikte aynı yaşadığını oyuna dökerek, oynayarak karşılık bulması ve anlaşması, anlaşılması çocuğu mutlu ve tatmin eden bir noktadır. Bu sebeple bizler gerek oyun, gerek oyun terapiyi kullanarak çocukla anlaşmaya, onu yaşamaya, onu tanımaya çalıştığımız bir süreçten bahsediyoruz.
Burada aslında çocukla iletişim kurmanın oyunla sağlandığından bahsettin. Her ne kadar çocuğun bize bir şeyler ifade etmesinin oyunla sağlandığı gibi bizim de aslında çocuğa söylemek istediklerimizi oyunla yapabileceğimizi gösteriyor bu. Yani bizim için de bu bir iletişim dili. Çocuğa söylemek istediğimiz şeyi oyun içerisinde ona yedirerek, e, anlatabilmemize fırsat sağlayan bir alan. E, burada o zaman neden bahsetmiş oluyoruz? Öğretme de oyunla birleştiğinde e, bize çok fayda sağlıyor. Çocuğa da aynı şekilde. Bunu nasıl yapabiliriz? Bazen çocuklara bir şeyden bahsederken defalarca kez söylememiz gerekiyor. İşte hatta çok bilindik bir laf vardır. kırk kere söyledim hala yapmadın gibi. Peki bunu oyunla yaptığımızda ne fark ediyor diye sorarsak bununla ilgili yapılan birçok araştırma var aslında. E, hatta ben bu sözün de oradan geldiğini düşünüyorum. Yani kırk kere söyledim sözünün. Beyinde bir şey öğrenme e, kırk kere söylendikten sonra kalıcı hale geliyormuş. Yani bizim bu kısa süreli bellek, uzun süreli bellek olarak ayırdığımız bellek türünde mesela uzun süreli belleğe aktarılıp orada kalması sağlanacaksa bir bilginin birçok kez tekrarlanması gerekiyormuş. Öğrenme o şekilde oluyormuş aslında. Ama bu oyunla olduğunda dörtte birine kadar düşüyormuş. Yani on tekrarla bile biz bir şeyi çocuğa kazandırmak veya öğretmek istiyorsak bunu oyun içerisinde on kere tekrarladığımızda bunu sağlamış oluyoruz ve aslında daha eğlenceli. Yani onda bu bilgi kalıcı olmuşken aynı zamanda bunu nasıl öğrendiğini hatırladığında da çok memnun hissedecektir kendini. Yani çocuklara kazandırmamız gereken temel alışkanlıklardan bahsedelim mesela. Ee, sabah kalktığında el yıkama, yüz yıkama, e, diş fırçalama diyebiliriz. Bunun gibi birçok örnek sıralayabiliriz. Bunlar için mesela çocuğa devamlı elini yıkadın mı? Elini yıkadın mı? Sabah kalktın yüzünü yıkadın mı? Yani bunu defalarca kez söylediğimizde aslında sağırlaştırma da yapıyoruz bir nevi, değil mi? Çocukta bir şey çok kere söylendiğinde çocuk ona karşı bir sağırlaşma hissediyor. Yani duymuyor musun beni noktasına geldiğimizde aslında gerçekten o sizi duymuyor yani. Aynı şeyi o kadar kez söylüyorsunuz ki ben bunu oğlumda çok yaşıyorum. O yavaş hareket ediyor ve böyle hani biraz isteksiz davranıyor bir şeyleri yapmada diye bahsetmiştim. Orada mesela gerçekten şu sözü söylediğimde de kendim çok pişman olduğum çok nokta oldu yani. kırk kere söyledim anlamadın mı? Yani aslında dinlemek istemiyor beni, anlamamazlık değil, dinlemek istemiyor. E, şunu da çok fark ettim. Oyunla yaptığımda bunu, yani bu bir hikaye kitabı da olabilir. Oyun derken illa böyle hani evcilik oynamaktan bahsetmiyoruz. Oyun içinde mesela Legolarla oynadığımda, o oğlum Legolarla oynamaktan çok keyif alıyor. Legolarla oynadığımızda ona mesela ev kuruyor, evin içinde bir takım bir şeyler yaptırıyor. Bunları yaparken o küçük figürlerin e, bu davranışları yaptığını gözlemlediğinde, yani birkaç kere yaptığında aslında bu onda kalıcı hale geliyor yani. Normalmiş, bu yapılması gereken bir şeymiş gibi. Oyuna döktüğümüzde bunları e, kazandırabileceğimiz bilgiler hem daha fazla olabiliyor hem de bunları daha kolay sağlayabiliyoruz. Bununla ilgili ne düşünüyorsun mesela, ne söylemek istersin?
Ee, bahsettiğin ek olarak çok güzel bir söz vardır. Tekrar sözün tesirini azaltır diye. Ee, evet, çok farkında bir davranış aslında seninki. En sonunda fark etmişsin kendinde sürekli tekrarlıyorum, tekrarlıyorum ve tesir etmiyor.
Çünkü gerçekten öyle. Tekrar sözün tesirini azaltıyor. Burada çocuğun da beynine gönderdiğim mesaj, e, annem on kere bana kızınca, on kere Ahmet, Ahmet, Ahmet dediği zaman, Ali, Osman vesaire dediği zaman e, ben harekete geçeceğim. O da kafasını kodluyor. on tane Ali'den sonra harekete geç, o da o zaman çıldırıyor. Ya da beş kereden sonra, on beş kereden sonra. Onun için e, iki tekrardan sonra harekete geçmek. İki kere yapmasını istediğim şeyi söyledim ama en sonunda halen de olmadığında artık davranışsal olarak aa bu çocuk çok öfkeli ve rahatlamaya ihtiyacı var, alayım ben bunu birazcık gel masaj yapalım gibi e, bulunduğu yerden başka bir konuma çekmek belki faydalı olabilir ama zaten dediğin gibi oyunun faydası saymakla bitmiyor ki. Hı hı. Çocuğun kalbine giden yol oyun. Ebeveyn bunu eğitim öğretim amaçlı da kullanabilir. Bizler terapide eğitim öğretimden ziyade rahatlamak üzere kullanıyoruz. Şimdi yine bir tabir vardı. Oyun terapi rahatlamaktır. Fizyolojik olarak bile etkisini görüyoruz. Öyle ki bazen danışanlar arasında şu sohbete denk gelebiliyoruz. Ee, işte Hande Hanım ya bizimki bir anda yazmıyor. Yani mevsimde sıkıntı yok, üşütmede de bir şey olmadı da iki haftadır ishal, iki haftadır şey, bu bizim için güzel bir dönüttür. Neden? Terapiye başladıktan sonra vücutta bile fizyolojik olarak bir şeyler akıtılıyorsa, bırakılıyorsa bu terapinin olumlu etkilerindendir ya da çocukla iyi bir bağ kurabilmektendir. Hı hı. Çünkü biliş öyle bir şey ki ebeveyn bazen çocuğun nezdinde otorite unsurudur. Oraya travmalar anlatılmaz. Oraya öfke kusulmaz. Oraya kötü şeyler götürülmez. Oraya iyi şeyler götürülür. E kötü şeyler nerede? Travmalar nerede? Halının altına süpürdükleri nerede? Oyunda. O nedenle çocuğun e, oyun odasında çok kategoriselleştirerek oyuncak seçmek de faydalıdır. Dönem artık hep e, akıllı oyuncaklar üzerine kuruluyor. E, pilli, şarjlı oyuncaklar üzerine kuruluyor. Hayır, aslında gerçek dünyanın, realin küçültülmüşünü oyuna sunduğumuzda oyun o zaman anlam kazanıyor. İşte dokunma duyusuna hitap etsin, konuşmasına, işte ona buna hitap tabii etsin. Faydalı oyuncaklar da var ama bu oyuncaklarla oynayacağı mesai de farklı. Hı hı. Oyunla kuracağı dünyanın mesaisi de farklı. Misal bizim oyun odamızda doktor aletleri, kuklalar, küçük bir ev, işte evciliktir, aynı zamanda bebeklerdir, tamir aletleridir ya da agresyon oyunlarıdır. Bazen tabancalar, bazen işte mayın, asker oyuncakları, jengalar vesaire vesaire. Bunları ne kadar çok kategoriselleştirip geniş tutarsam çocuk odaya girdiği andan itibaren kendi meselesine daha kolay ulaşacaktır. Hı hı. Oyuna girdikten sonra çocuk bakar, etrafa ilk önce bakıyor ki zaten bizim çocuklarımız oyun oynamayı da bilmeyen bir nesil geliyor. O da ayrı bir konu. O da başka bir programın konusu olabilir. Neden? Çocuk oyun odasına giriyor ve e, beğenmiyor zaten. İlk önce küçümsüyor. Bu ne ya? Buradaki oyuncaklar ne? Benim odamda neler var biliyor musun deyip başlıyor zaten o Kendini ifade etmeye, o tarafı değersiz, değersizleştirmeye e, ve gerçeği de var tabii, orada tutulur bir tarafta var.
Evet.
Kendi odasında şimdi annenin babanın ifade ettiği kadarıyla bir dünya, bir ton oyuncak var. Sınır yok hiçbir şekilde ve tabii ki o çocuğu böyle bir odaya soktuğunda, oyun odasına soktuğunda oyuncakların anlamı önce bir azalıyor. Ama misal şimdi belki birazcık daha e, terapötik bir sürece girmiş olacaktır ama nedir? Çocukla ilk önce oyun oynarken ben oyun oynarım. Kendi kendime bir oyun kurgularım, bakarım ne yapıyor, nasıl izliyor. Oyun oynamayı öğretiyorsun aslında çocuğa. Sonraki hafta, sonraki hafta o da yanıma gelip, o da bu da buradan gelsin. Bu kukla burada konuşuyor, bu da buna bir şeyler diyor. Burayı ne kadar hızlı çalışabilirsem çocuk oyuna o kadar adapte oluyor ve adapte olduktan sonra o çocuğun bilinçaltına bastırdığı, halının altına süpürdüğü şeyleri duymak çok daha kolay olabilir. Heh, ebeveynle çocuğun vakit geçirme anlamında kullanacağı oyun da yine bizler bazen geri bildirimler verebiliriz evde, bu tarz çalışmaları yapabiliriz. Ama bahsettiğim boyut var, eğitim ve öğretim boyutu muhteşem bir boyut. E, keşke eğitim sistemimiz hep buna yatkın olabilse. Oyunla çocuğa verebilsem bir şeyleri kesinlikle çok daha hızlı aldığı aşikar bir gerçektir zaten.
Öğretmek derken bu arada şunu da e, kastetmiyorum. O konuda yanlış anlaşılmasın. O da önemli bir konu bence. E, çocuğa oyunu oynatırken mesela bu küçük çocuklarda da çok sık yapılıyor, bebeklerde. E, bak bu mavi, bu mavi, bu mavi atıyorum. Bu kare, bu üçgen şu anda. Yani öğretici oyunlara çok fazla böyle kodlandık ve kitlendik bence. O arada yani keyif almak, anın tadını çıkarmayı arka plana atıyoruz. Yani devamlı bir şey öğretmemiz gerektiğini, devamlı çocuğa bu arada şunu da öğretim, hani ne öğretsem kârdır hesabı. Yani çocuk o arada onda değil mesela, eğlenmek istiyor, seninle göz teması kurmak istiyor, bir şeyleri paylaşmak istiyor, kendini ifade etmek istiyor. Sen yandan diyorsun ki bak bu kırmızı. Yani e, bazen bunun da dozu kaçabiliyor diye düşünüyorum bu konuda. Yani öğretici olmak derken vermemiz gereken mesajla e, bir şeyleri maddesel olarak öğretmenin ayrımında e, yapalım bu arada e, hazır yeri gelmişken. E, bir de şeyden bahsettin. O da sana sormak istediğim bir soruydu. E, oyuncak seçiminde mesela e, oyun odalarında da terapi yaptığında şiddet içerikli oyunla, oyuncaklar da oluyor değil mi? Bu konuda ben mesela çok direndim ilk başta. <laughs> Asla silah, kılıç ve benzeri şeyleri oğluma almak istemiyordum. Ee, biraz büyük de konuştum herhalde yani oğlum olmadan. Dedim ki hiç sevmiyorum. Oyuncakçıdaki o e, bölümü bile sevmiyorum yani yanından geçmeyi. Böyle bir şey nasıl oyuncak e, olarak üretilir falan. Sonra tabii oyun terapisi eğitimi aldığımda da biraz fark ettim ama Bölümde de tabii e, biraz farkındalığım artıyor bu konuda, olması gereken bir şey olduğu anlamında. En azından olayı şu an şuna indirgedim. Ben almayı tercih etmiyorum. <laughs> İstersen babandan isteyebilirsin. Yani artık benden istemeyeceğini biraz anladı. Şimdi sana bunu desem almazsın, neyse ben babama söyleyeyim diyor. Ee, ben mesela tercih etmiyorum almayı. Ama sanırım olması da gerekiyor. Çünkü içinde hani o duygu da varsa onu da ifade etmek için kullanacağı bir araç olduğu için oyuncaklar. Yani sana bir şey anlatırken veya oyunda kötü karakter, iyi karakter var. Kötü karakteri ifade ederken, orada da hani ifade etmesi gereken şeyler var ya. Onu ifade ederken sanırım onları da kullanması gerekiyor. Bu oyuncak seçimiyle ilgili ne düşünüyorsun mesela evde bununla ilgili tercih yapmamız gerektiğinde, oyuncak almamız gerektiğinde nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Konunun buraya geleceğini kesinlikle biliyordum. Her zaman burayı konuştuktan sonra oradaki o kısım açılır. Ne demek istedik, ne oldu, ne bitti, çocuğu şiddete mi yönlendiriyoruz, ne, oyun terapi odasında tabanca mı var, aman Allah'ım Hande Hanım ne yapıyorsunuz, bizim çocuk onunla sakın oynamasın diyen danışanlarımız dahi oldu. Çünkü çocuk eve gittikten sonra aile çok meraklı. Ne yaptın, ne ettin diye soruyor. O da biz tabancayla oynadık, kılıçla oynadık, askerlerle savaş yaptık, mayın vardı, mayını bir fırlattım. Anne direkt beni arıyor. Ne oluyor?
Anneye travma.
Travma, ne oluyor o odada? Şimdi burada tabii ki ailenin de olumsuza toleransını görmüş oluyoruz aslında. Neden agresif dürtüyle yaşamak bu kadar zor? Neden bu çocuğun agresif dürtüsünün ortaya çıkmasına bu kadar izin vermiyoruz? Bu bazen şey gibi oluyor. Oyun terapide biz haftalarca çocukla savaş, işte rekabet, yenme, yenilme, tabancalar, kanlar, bıçaklar <laughs> ortaya çıkıyor. Çocuk oyunda o dürtüyü çok güzel kusuyor. Bazen anneyi babayı oyuna alıyorum. Anne ve baba, çocuk oynuyor aynı şekilde. Duruyor, diyor ki aa diyor bu ne biçim bir oyun, dur. Bunlar konuşarak anlaşsınlar. Merhaba kardeş, nasılsın?
Evet.
İyiyim kardeş oyunu gibi bir oyuna dönebiliyor. Şimdi burada tabii ki yine dediğimiz nokta ailenin olumsuza toleransı, agresif dürtüye toleransı çalışılacak bir konu. Ama çocuğumla oyun oynarken de şimdi on oyuncağın dokuzunun tabanca olması sıkıntıdır.
Hı hı.
Bunu istemeyiz. Bilinçaltına orada bile mesaj gidiyor. Ama on oyuncaktan bir tanesi tabanca olacak. Çünkü çocuk agresif dürtüyü nasıl atacak? Bebekler var, mutfak köşesi var, doktor aletleri var. Ee, sonra şimdi çocuk oyunda çok öfkeli, içinde volkanlar patlıyor. Çok gergin bir duyguyu kusmak istiyor, oyunlaştırmak istiyor. Ona uygun oyuncak yok. Dile dök Dile dökülmeyen şey eyleme dökülür.
Tavayla vuracak. <laughs>
O çocuk dile oyunla dökemediği şeyi, kelimelerle, cümlelerle dökemediği şeyi bazen hiperaktivite, bazen dürtü kontrol bozukluğu, karşıt gelme bozukluğu, anneye babaya vurmalar, zarar vermeler, arkadaşlarla agresif oyunlar. Çocuk istediğini alır, bir şekilde yaşar, o duyguyu da hissiyatı da yaşar. Biz istiyoruz ki oyunda nedir? Az önce çok güzel bir yere değindin, işte psikologla sohbetin faydaları.
Oyun derken biz eğitici, öğretici olmak derken aa bu kırmızı, aa bunlar kardeş, güzel güzel. Bunu kastetmiyoruz. Hı hı. Oyun çocuğun duyguların oyuna kusulmuş halidir, rahatlama halidir. Bazen kardeş kıskançlığıyla gelen çocukla çalışırken aa bu abi, sen abisin, bu kardeş, onunla güzel geçin değil. Gıcık oluyorum bu kardeşe ya. Bu kardeş ne biçim bir çocuk ya. Geldi bütün düzeni bozdu ya. Annem onunla ilgileniyor, babam onunla ilgileniyor. Git sen kardeş. Oyunu oynuyordur çocuk. Ben de kardeş olarak tamam ben gidiyorum. Duyguyu kusuyoruz. Orada oyunu durdurup aa hayır böyle değil demiyoruz. Eğitici öğretici olmaktan kasıt burası değil. Hı hı. Oyun öyle bir oynanmalı ki çocukla duygusunu hissetsin. Oradaki anlaşılma tarafını hissetsin. Çünkü çocuk bazen şunu diyor. Aa annem ne kadar mükemmel bir varlık ya. Aynı içimdeki sesi oynadı. Evet ben ona gıcık oluyorum. Aynı onu kustu. Evet benim içimden savaştırmak geçiyor. Aynı onu yaptı deyip rahatlıyor. Dile dökülen, oynanan her oyun çocuğu rahatlatır. O sebeple kabızdan ishale gidiyor. Hı. Duygu yaşandığı zaman, ama biz burada ketum tarafta bıraktığımız zaman, o duygu yaşanmadığı zaman çocuk aynı çocuk. Terapinin de ebeveyniyle geçirdiği kaliteli saatin de faydasını bazen göremiyoruz. O sebeple hem sembolik olarak bir şeyler oyuna dökülecek, hem çocuğun dile döktüğü o mesaj algılanacak, hem de çocuk deşarj olacak. Oyun bunu kullanmak, kullan, kullandığımız zaman faydalı. Bunu kullanabildiğimiz zaman çocukta etkilerini görüyoruz. O sebeple evet yine altını çiziyoruz. on oyuncağın sadece bir tanesi tabanca, su tabancası gibi böyle plastik olarak bir şeyler çıkan küçük oklu oyuncaklar gibi tabanca olması çocuğu rahatlatan bir nokta olabilir.
Aslında burada şunu anladığımızda bence senin demek istediğinin tamamını anlamış oluyoruz. Hayat bizim için neyse oyun da çocuk için o. Yani hayat bizim için ne kadar gerçekse oyun da çocuk için o. Yani biz kendimizi ifade etme şeklimize bakıyoruz hayatta nasılsa, çocuk da oyunda aynı gerçekmiş gibi kendisini o şekilde ifade ediyor. Söylemek istediklerini söylüyor, yapmak istediklerini yapıyor. Çünkü orada aslında ona en az müdahale edilen alan orası. Yani o benim dünyam. Mesela hayatla ilgili bir kararda. Mesela hayatta bir şeyle ilgili karar verme konusunda çocuk o kadar yeterli hissetmiyor kendini. Küçük görüyor. Bunun karar merciği ben değilim diyor. Şu anda diyor bu annemin babamın vermesi gereken karar diyor. Ama oyunda tamamen bu hakkı aslında kendisine vermiş oluyor. Bizim de burada yapmamız gereken şey o hakkı ona vermemiz. O yüzden oyun sırasında aslında birlikte de oynadığımızda şunu savunuyoruz biraz. Çok da müdahale etmemek lazım sanırım, değil mi? Yani biz onunla birlikte oyun oynasak da oyununa hayır öyle olmasın şöyle olsun. Hayır bak uçak kullanıyorsun mesela, oyuncakların işlevsel oluşuyla alakalı uçaklar uçar. Tamam, hepimiz biliyoruz uçakların uçtuğunu. Bizim hayatımızda uçaklar uçuyor ama onun dünyasında belki o uçağı o şekilde kullanmak istemiyor. Yani buna biz devamlı müdahale ettiğimizde, onun hayatında da, onun oyun hayatında da ona devamlı müdahale ettiğimizde, hayır o uçak sadece onu uçurabilirsin, oyunda bu şekilde kullanabilirsin dediğimizde Çocuk onu alıyor ve gerçek hayatında da annenin babanın olduğu hayatta da kullanacağı şeyleri, e, tamamen onların kararına bırakıyor. Yani burada ne diyeyim ona? Hı. Hayal gücünü, e, birazcık ketlemiş oluyoruz aslında. Bırakalım o neyi nasıl istiyorsa o şekilde kullansın. Tamam, uçmuyor mu bu? E, tekerlekleri mi varmış? O şekilde mi gitmek istiyormuş? Arabaların arkasından mı gitmek istiyormuş? Tamam, o zaman öyle kullanırım diyerek onun oyunu nasıl biçimlendirdiyse aslında o şekilde biz de onun içinde bulunmamız gerekiyor. E, burada onunla e, göz hizasında olmamız, aynı, e, yükseklikte olmamız gibi önemli noktalar var. Oyun esnasında da dediğimiz gibi oyunu biraz onun kurması taraftarıyız sanırım. Yani sen şu ol, bize de rol vermesi. Sen şu anda şu ol, sen kötü bir insansın. E, bunları öldürüyorsun, iyi insanları öldürüyorsun. Ya da atıyorum burası senin bahçenmiş, sen burada yaşıyormuşsun, burası senin evinmiş gibi bize roller vermesini, yapmamız gerekeni söylemesini, e, biraz daha önceliklendirmeliyiz sanırım. Öyle düşünüyorum ben. Sen bunu nasıl anlatırsın? Terapilerde bu nasıl işliyor? Ne kadar müdahil olmak gerekiyor? Biraz bundan bahsedebilir misin?
Ebeveynleri e, hazır olmaya getirdiğimiz konum tam da burası. Oyuna almam gereken noktalar da burası. Burayı görmek. Ebeveyn ne kadar müdahaleci, ne kadar yöneten, ne kadar çocuğa alan açıyor, e, ne kadar kendi o bireysel karar veriyor. Öyle ebeveynlerle çalışıyoruz ki tam da dediğin gibi çocuk oyunda yan rol. Başrol anne ve baba. Aa hayır bu burada duruyormuş, bu burada duruyormuş, o da bunu diyormuş, bunu diyormuş gibi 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 e, tekrarlayan oyunlar görüyoruz. Sonrasında aileye verdiğimiz geri bildirimlerdeki ana nokta sadece teslim olmak çocuğa. Çocuğu izle, bazen kararsız kaldığınız yerde bile çocuğa eğilip şimdi ne diyeyim, şimdi ne olsun gibi suflelerle dönüş yapmak aslında. Çünkü ebeveynler için oyunu çalışmak, oyunu oynamak bazen çok zor. Bizim hayal dünyamız, fantastik dünyamız çocuklar kadar geniş değil. Ebeveyn de bir yerde tıkanıyor. E tıkandığı yerde çocuğa teslim olmak yeterli. Çocukla kaliteli zaman geçirmek, oyun oynamaktan kastımız evet yirmi yirmi beş dakika akşamları odada sadece ikinizin olduğu bir saat belirlemek ve evet bu saatte senle ikimiz birlikteyiz. Burası bizim oyun alanımız. Ve sen burada özgürsün. Buranın kralı sensin. Evet buranın kontrolü sende. Mesajını çocuğa verdiğimde e, bu onun özgüvenine çok iyi geliyor. Ebeveyniyle kurduğu bağ çok iyi, iyi geliyor. Çocuğun içine attığı şeylerde bir tohumda e, bir şeylerin yeşermesine sebebiyet veriyor aslında. O nedenle odayı organize ederken de ya da çocuğumla oynayacağım oyun odasında da eğer içim gidecekse o kumu ters döndürdüğünde oy şimdi ne yapacağım, orası nasıl temizlenecek, hayır böyle yapmayacaksın diyeceksem o zaman oyuncağı almayın, onu oraya koymayın. Birazcık daha çocuğun alanı olan alanlar oluşturmak aslında çok kıymetli. Çok küçük de olabilir. Buradaki büyüklük hiç önemli değil. İşlevi çok olmaya da bilir. Hiç önemli değil. Ama kontrol ondayken Evet, çocuk şimdi bana görev verdi. Peki komutanım, ben buradayım. Şimdi ne yapayım? Sonra ne diyeyim? Şimdi nereye gitsin bu? Ne yapsın bu? Deyip çocuğa kontrolü bıraktığım zaman işte burada çok güzel bir e, kaliteli vakitten tik alıp süreci geçmiş oluyoruz.
Aslında birçok şeyden bahsettik ama e, bıraksanız bir bu kadar daha bahsedebileceğimiz kadar e, özel ve dolu bir konu bizim için. Belki bununla ilgili tekrar e, bir video e, çekme şansımız olursa inşallah e, oyuncaklara da daha detaylı ineriz, oyun konusundan da daha detaylı bahsederiz. Dediğimiz gibi oyun konusu çocuğun aslında hem fizyolojik, hem sosyal, hem bilişsel, hem psikolojik anlamda e, çok önemli. Onunla ilgili bize veriler veren, onunla ilgili bize mesajlar veren, ne demek istediğini, ne yapmak istediğini, nasıl davranmak istediğini bize anlatan çok önemli bir dünya olarak bahsedebiliriz. Bugünkü konumuz çocuk ve oyundu. Umarım faydalı olmuşuzdur. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.